Sene bin dokuz yüz seksen iki abicim. Orkinos akını var. Biz Boğaz'dayız.
Güzel.
Boğaz'da balığa akış yapıyoruz Orkinos'a. Yemi bıraktık böyle bekliyoruz. Suların içinde bir balık tasmaladık.
Allah Allah.
Balık ama yedi sekiz yüz kiloluk bir balık yani böyle kayığı aldı gidecek vaziyette. Elle tutamıyoruz artık. Baktık ki elle zapt edemeyeceğiz balığı. Baş bodoslamaya sardık.
Güzel.
Dedik tel koparsa kopsun. Ama balık yorulunca nasılsa bizim.
E tabi.
Nereye bizim Cem abi? Balık bizi bir alır abicim.
E
Bakırköy. Bakırköy'ü geçeriz abicim, Yeşilköy.
Boğazlardan çıktınız geliyorsunuz.
Evet, evet balık bizi götürüyor abicim.
Balık götürüyor.
Götürüyor bir yandan. Nasıl götürüyor? Motorluymuşuz gibi gidiyoruz.
Allah Allah.
Motor falan çalışmıyor yani, hiçbir şey yok.
E
O vaziyette bizi aldı sürüklüyor abicim. Derken abicim biz Küçükçekmece.
Çekmece.
Küçükçekmece'yi geçeriz abicim, Ambarlı.
Ambar.
Ambarlı'yı geçeriz. Daha bitmedi abi, gidiyoruz biz bir yandan.
Gidiyorsunuz.
Hala gidiyoruz.
E
Abicim biz Mimar Sinan burnuna geldik, Baba burnuna.
E Gidiyorsunuz.
Baba burnunu geçtik abicim. Gidiyoruz abicim.
E Kumburgaz.
Kumburgaz abicim. Kumburgaz'ı geçtik abicim. Geldik Selim Paşa'ya. Selim Paşa'yı geçtik abicim.
Gidiyorsunuz.
Gidiyoruz, hala gidiyoruz. Balıktan kurtuluşumuz da yok abicim. Derken biz abicim geldik Marmara Eğrisi'ne.
E Tekirdağ.
Derken Tekirdağ abicim. Hala gidiyoruz abicim. Balıktan hiç kurtarma imkan yok abi. Öyle bir götürüyor bizi abi.
Balık gidiyor. Götürüyor sizi.
Biz on sekiz Johnson gibi gidiyoruz abicim. Derken bir baktım Gelibolu'dayız abi.
Yapma yahu.
Eyvah dedim, bu balıktan kurtuluş yok. Bu balık bizi öldürecek. Biz Gelibolu'yu geçtik abicim.
Geçtiniz.
Hoşköy, Şarkköy gidiyoruz abicim biz.
Gidiyorsunuz.
Biz derken Çanakkale Boğazı'na sulara gir. O suların içindeyiz abicim.
Çanakkale Boğazı.
Suların içinde balık bizi alır götürür, alır götürür, bırakmıyor bizi.
E
Sulardan bile kurtar. Suları nasıl geçiyoruz biliyor musun?
E Yapma yahu.
Rus gemilerinden hızlı gidiyoruz biz Boğaz'da. Evet abicim.
Gidiyorsunuz.
Gidiyoruz abi, Çanakkale'ye çıktık abicim.
Çıktınız.
Çanakkale'ye çıktık abi.
Çıktınız.
Çıktık, ben dedim artık bu namus hayvan ölecek. Biz de kurtulacağız. Ne ölmesi abicim. Biz devam. O üç mil altı mil kara suyunu falan biz geçtik abicim.
Devam. Geçtiniz gidiyorsunuz.
Yunan hududuna yaklaştık biz abicim.
Evet.
Kara su falan bitti. Bir bakarım ki bir çakar önümde.
Allah Allah. Ah.
Allah Allah, bunu çakar nereden çıktı? Bir de ne göreyim abi. Rodos çakar.
Rodos çakarı.
Evet abi.
Orada dur.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo hayatım yalan benim. Tam adamını buldun yani. Tam tam kuyusuna düştük. Kamyonla bak. Şu benden de çok söyler bak. Gel gel yalan için gel gel yalancı arıyorlarmış. Lan para verecekler yalan söyleyeceksin gel. Aa şeyin kapısında bekliyor ki yalan şahitliği yapayım diye. Gel lan gel lan. Gel Allah canını almasın.
Peki, peki şunu soruyorum. En son ne zaman yalan söylediniz?
Daha bir dakika olmadı daha sana yalan söylüyorum.
<laughs>
Gerçekten. Hiç hayatta gerçek bir şey olmaz benim. Biz öyle takım olarak öyle. Bak adliyenin etrafında dolaşıyor. Yalancı şahidi mi lazım? Gel kardeşim ver para. Bitti.
Bir iş olarak bunu ticarete çevirdiniz artık.
Tabii tabii tabii.